Yurt içi turlarda en çok ilgi gören GAP turları. Bizim bize müracaat edenler içinde en fazla ilgi gören yer GAP turları. Mardin, e, Antep, e, Diyarbakır, e, Urfa. Genelde bu üçgen daha çok tercih ediliyor. Daha sonra Karadeniz turları var. E, aslında e, yani tur olarak baktığınızda belki İstanbul birinci öncelik, öncelikli. İstanbul'u gezmek isteyen daha çok insan var. E, Boğaz'ındır, Eyüp'ündür, Sultanahmet'indir gezmek isteyen daha çok insan var. Yani en çok tercih edilen yer İstanbul, GAP ve Karadeniz turları. Daha sonra nedir? Belki Efes geliyor, İzmir bölgesi geliyor. Bir de nedir? Manisa var. Yani yurt içindeki bizim en çok tercih edilen yerlerimiz buralar. Yurt dışında e, tabii e, inanç turizmden dolayı belki nedir? Bir Mekke Medine var, Suudi Arabistan'a gitme var. E, onun dışında Balkanlar var. En yaygın olan Balkan turları var. Bunda e, Bosna Hersek birinci sırada geliyor. Makedonya ve daha sonra da nedir? Kosova e, geliyor. E, bu sene belki en çok yaygın olan turlardan çok rağbet gören Fas ve İspanya turları var. E, Kudüs turları bu sene yaygın. E, ve Avrupa'da da genelde e, Fransa ve İspanya turları yaygın. Yurt dışında da en çok yaygın, rağbet gören turlarımız.